Merhaba arkadaşlar. Bu sefer çok güzel bir haber vereceğim size. Kasım ayından beri bahsettiğim Anayasa Mahkemesi başvurusu 7 Mart'ta gündeme alınmış. 7 Mart'ta gündeme alındığı ile ilgili herkes bir şeyler yazıyordu yorumlara. Buna baktım. İlk baktığımda açıkçası maddenin üst tarafında farklı bir ibare bulunduğu için orayı atlamışım. Fakat tekrar baktığımda onu gördüm. Bir arkadaşım yeniden yazmış. Tekrar bakmak istedim. Gerçekten de o madde gündeme alınmış arkadaşlar. Onu zaten yandaşım paylaşacağım. Bu herhalde son zamanlarda aldığımız en güzel haber oldu ve Anayasa Mahkemesi umarım bu son dönemde zaten iktidarla araları bayağı bir bozuk. Bunun etkisinde kalıp da bunu reddetmez. Hepimiz bunu umalım. Yani bunun için dua edelim. Çünkü gerçekten binlerce kişi haksız yere içeride kaldı. Binlerce kişi 4-5 sene, 10 sene önce, yani 2014'ten cezası olan kişi, 3 ay cezası olan kişi, bakın ben biliyorum, yani yorumda yazmıştı bir hanımefendi, eşi 3 ay ceza için içeri girdi. Ve benim tanıdığım yani arkadaşlarım var. Bu düzenleme ile dışarı çıkacaklar. Bir iki ay içinde çıkacaklar. Ve onların da çok ufak cezaları var. Gelme ihtimali olan cezaları var ki muhtemelen gelecek. Onun yüzünden 5-6 sene içeride yatacak insanlar var, biliyor musunuz? Bu nedenle gerçekten bu haber çok sevindirici. Çünkü çok büyük bir mağduriyetti bu. Ve gerçekten de hani Adalet Bakanlığı da herhalde bunun farkındadır. Onun yani bu yasayı beklemeden, daha doğrusu Anayasa Mahkemesi'nin kararını beklemeden bunu bozması gerekiyordu. Hemen daha doğrusu düzeltmesi gerekiyordu. Niye bu kadar beklendi bilmiyorum. Açıkçası bu kadar beklenince ben seçim sonrasına bırakacaklar şeklinde düşünmüştüm. Anayasa Mahkemesi, tekrar söylüyorum, umarım objektif bir şekilde karar verebilir. Çünkü vermeye çalışıyor mahkeme ama iktidarla bu yüzden bozuşuyorlar. 8. Yargı paketinde de bunu gördük. Örgütlü suçlarla alakalı Anayasa Mahkemesi'nin bozduğu maddeyi iktidar birebir geri getirdi. Birebir geri getirdi. Yani bilmiyorum ne yapmaya çalışıyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne insanlar gitmesin diye Anayasa Mahkemesi'ni yetkilendirdiler. Yetkilerle donattılar. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar kendileri tanımıyorlar.
Yani böyle bir saçmalık olmaz. En tepedeki mahkeme karar veriyor. En alttaki sıradan bir yerel mahkeme bunu kabul etmiyor, uygulamıyor. Yani hukuk diye bir şey bırakmadılar ama umarım Anayasa Mahkemesi doğru kararı verir. Adalet Bakanlığı'nın da buna itiraz edeceğini zannetmiyorum. Çünkü onlar da muhtemelen bu yaptıkları hatanın düzeltilmesinden memnuniyet duyacaklardır diye düşünüyorum. Umarım da öyle olur arkadaşlar. Yani ne diyordum hep? Yani haklarımız üzerine çalışalım. Bu genel af falan çıkmaz, çıkmayacaktı zaten. Biz elde edebileceğimiz haklar üzerinde çalışalım diyoruz. Bundan sonra da öyle yapalım. 7 Mart'a kadar da isteyenler Anayasa Mahkemesi'ne, Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın muhtemelen Twitter hesabı falan da vardır. Oraya, her yere bunun hakkında yazsınlar. Ve bu birçok şeyin de önünü açabilir. Neyin önünü açacak? Mesela 4'te 4, şu anda 4'te 4 olanlar eğer cezaları 31 Temmuz öncesinde onanmadıysa onlar da bundan faydalanamıyorlar. Biliyorsunuz yeni yargı paketiyle, 8. yargı paketiyle seçimden sonra muhtemelen, yani çok çok büyük ihtimalle zaten 3 bölü 4'e düşecek ve 31 Temmuz yasasından da faydalanacaklar. Ama kimler? Şu anki uygulamaya göre 31 Temmuz öncesinde cezaevinde bulunan 4'te 4'ler faydalanacak yine bundan. Ama bu geçerse şu anda dışarıda olan veya 31 Temmuz'dan sonra cezaevine girmiş olan 4'te 4 yatanlar da bundan faydalanmış olacak. Ya gerçekten binlerce kişi yani bunu bekliyor. İçeriden çıkmayı bekleyenler var. İçeri girmekten korkanlar var. Yani bu herhalde son zamanlarda aldığımız en iyi haber oldu. İnşallah da AYM'den çok güzel bir haber gelir. 7 Mart'ın ne diyelim akşamüstü kesinleşmiş olur bu da. Umarım güzel haberleri yine sizinle paylaşmış olurum. Geçmiş olsun deriz. İnsanların içeriden çıkması için resmi gazetede yayınlanmasını, tabii ki daha öncesinde de bu yanlışlığın meclis tarafından düzeltilmesini bekleriz rahat bir şekilde. Görüşmek üzere.